Eğer tenikeyi vurursan sana helal olsun hadi. Sana bir dahakilerde pitbull en iyi vereceğim hadi.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday
O ne lan Musa lan Allah'ım sen.
Karavana.
morning.
Yine karavana vurdun oğlum.
Dur ağır
Ha.
Karavana vuruyorum.
Musa keravana vurdu. <laughs>
Tamam.
Keravana vurdu, keravana. Hadi.
Sycamore tree, dream a little dream
Ha, öğrendi şimdi.
Biraz sıkınca daha şey oluyor, uzun oluyor. Kendine doğru çekeceksin, sıkı tutacaksın.
Ha. Musa vuramadı. Şimdi Musa da hadi.
Ben şöyle oturarak şöyle şuradan vuracağım.
Nasıl? Oradan mı? Hadi bakayım lan. Tamam gel lan vursun getir hadi. Oturarak vuracağımış. Aa buradan.
Kendine silah çek, sık.
Buradan daha iyi gözüküyor. Hadi bakayım. Ha.
Yere
Emniyet açtı. O, omzuna yasla bir tane şurayı.
omzuna yasla.
O ne lan? Sniper mı sıkıyor?
<laughs> Bastı kafa.
<laughs> Bazuka mı sıkıyor? Ne yapıyor?
Tepecek bak, tepecek, iyi izle.
Hadi. O ne lan? Nereye sıkıyorsun Allah'ını seni?
Kırmızıyı tam getirtiyorum tek.
Kırmızıyı tam getirtiyorsun, yeşil unutuyorsun.
İyi de getir.
Hadi bakayım.
Bak şimdi iyi izle.
Vallahi mermi bitti. Yüz tane mermi harcadın, bir tane vuramadın Musa.
Bak şimdi iyi izle.
Mermileri ben o geri bulurum.
Ay Akif öğren de bak şimdi.
Mermileri ben geri
Bak şimdi bak bak. Akif nasıl vuruyor şimdi gör.
Suggestion that Saturday night, sensational Double Thrill Stock Car Spectacular at seven thirty at North.
Ah yavrum benim gördü öğrendi ha. Gördü ya sen göremedin.
Sen gevşek tutuyorsun, kolunu iyice yaslayacaksın.
Al. Hadi bakayım. Bu sefer, bu sefer vuramazsan sana bir şey yok oğlum. Hadi.
Gidiyorum, oradan oradan.
Sana Pitbul en iyi vereceğim hadi.
Bak. Otur, çök. Dur emniyet niye açtın hemen? Lan oğlum öyle değil, omzuna yasla bak, kolunu aç. Ha? Yasla, çek silahı kendine, dur.
Ha.
Ha?
Gör.
Dur, hangi gözüne bak?
<laughs> Hangi? <laughs> Evet, sol gözüyle mi bakıyor?
Söylediğine şöyle yandan bakıyor.
Sağ gözünü aç Musa. Bakayım. Nereye? Bakışına bak bir tane bakışına. Hadi. Hadi bir, iki, üç.
Yok.
Nasıl yok lan? Tenike orada duruyor. Nasıl yok?
Ya yok dur bir dakika. Yok.
Vallahi namlu ta özü gösteriyor.
O neydi kız?
<laughs> Özü gösteriyor. Bak hele ta nereye sıkıyor. Suyu, suyu kıpırdattı. <laughs> Tenike, tenike nerede?
Bak şimdi iyi izle, iyi izle.
Şey nerede?
İtem getir, bak ben şimdi nasıl, şimdi ben nasıl vuruyorum, iyi izle.
Al. elli tane mermi bitirdin lan Musa.
Ben mi?
<laughs>
Ben mermileri bulurum getiririm.
Hadi bakayım.
Bak.
Bak bak şimdi Akif nasıl vuruyor bak.